Good afternoon to everybody.
Öncelikle merhabalar.
Yeah, I'm happy to be part of this club, these fans, because
Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi bir durum söz konusu. Ben de buraya geldiğim için, bu kulübün, bu taraftarın bir parçası olduğum için gerçekten çok mutluyum.
Naples, lot of passion, everybody lives for football.
Burada çünkü herkes futbol için yaşıyor, futbol için hayatlarını devam ettiriyorlar ve hayatlarının büyük bir parçası futbol.
Really nice.
Umuyorum biz de Napoli'de olduğu gibi buraya geldiğim ilk andan itibaren takım arkadaşlarımla birlikte alacağımız sonuçlarla umuyorum bu taraftarlarımızı mutlu ederiz, onlara bu mutluluğu hediye edebiliriz.
I hope we can do it happy our fans with our results. We try to do. Was very nice to beat Diego record, but now this record of Mertens, not mine, but I am happy for him.
Öncelikle sizin de bahsettiğiniz gibi Diego Armando Maradona'nın rekorunu kırmak benim adıma çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir onurdu. Ancak şu an o rekor benim değil, Mertens'in rekoru ve ben de onun adına çok mutluyum.
But this is the past.
Aslında bu konuştuğumuz konular hep geçmiş.
I am thinking about the present, the future, and
Ben aslında gelecek ve şu anı konuşmak istiyorum. Trabzonspor'u seçme sebeplerimden bir tanesi insanların, biraz önceki soruda bahsettiğim gibi insanların futbol adına yaşamaları, futbol için yaşamaları.
I think will be great
Ben de bu insanlara bir mutluluk verebilmeye, onlar için bir şeyler kazanabilmeye ve onları mutlu edebilmek için geldim.
to play here. And how I said, I like this kind of city.
Umuyorum da bunu gerçekleştireceğiz.
Also, thanks for the fans of Trabzonspor that give me a big welcome when I arrived.
Ve tabii ki taraftarlarımıza bana gösterdikleri o hoşgörü için, bana gösterdikleri o ilgi için teşekkür etmek istiyorum.
It was fantastic.
Gerçekten harika bir karşılamaydı ve beni de çok mutlu eden bir karşılama oldu.
I know the Turkish fans are very crazy, very fanatic, and I like
Napoli taraftarları gibi bizim taraftarlarımızın ne kadar kulübüne çılgınca destek verdiğini ve kulübün ne kadar fanatikçe desteklediğini biliyorum.
because it's similar to Naples.
Zaten hoşuma giden, asıl beğendiğim, en beğendiğim yönlerden bir tanesi de bu.
I don't have my personal objective. More important are connecting the club and the team.
Benim bireysel olarak herhangi bir hedefim yok. Ben çünkü kulübün bir parçasıyım ve takımın bir parçası olmaya, sahada işini %100'ünü vermeye çalışan, işini en iyi şekilde yapmaya çalışan bir oyuncu olmaya çalışıyorum.
I am just one of the players, one of the part of the club who give my 100% on the pitch, outside the pitch, be great teammate for my colleagues, and try to do my best.
Dolayısıyla bireysel hedeflerimden ziyade takım olarak hedeflerimiz var. Ben sadece saha içinde iyi bir takım arkadaşı olabilmek istiyorum. Takım arkadaşlarıma, onlara yardımcı olabilmek istiyorum. Eğer bunun yanında gol de atar ya da asist yaparsam tabii ki bu beni mutlu eder.
Of course, if I score or give assist for my teammate, I am happy for this.
Ama her zaman söylediğim gibi önemli olan takımdır ve ben de takıma yardımcı olabilmek, takımın başarılar kazanmasına yardımcı olabilmek için buradayım.
But more important are not single player, but yes, I speak a lot of with my teammates in national team, more than Kucka.
Sizin de bahsettiğiniz gibi milli takımdan takım arkadaşlarımla özellikle çok konuşma fırsatı buldum.
He
Ve en çok da Juraj Kucka ile konuştum.
a lot of things about the city and club and everything.
Çünkü gelmeden önce onun anlattıklarıyla birlikte zaten şehir ve takım hakkında birçok bilgiye sahiptim ve birçok şeyi biliyor olarak geldim zaten.
I know a lot of things in the club. So I performance.
Ve diğer arkadaşlarım da bana her konuda yardımcı oldular. Onların da fikirlerine danıştım tabii ki. İlk sorunuzla alakalı olarak evet, sizin de bahsettiğiniz gibi Çin ve İsveç kariyerlerim oldu.
I think I don't play in the big league, China and still not the top league, but was two different
Benim de bu futbol kariyerim için önemli, önemli ve büyük kararlardı bunlar. Ama özellikle İsveç'i eğer değerlendirecek olursanız Avrupa Şampiyonası'na hazır gidebilmek, orada oynayabilmek ve orada bir performans gösterebilmek için İsveç'i tercih etmiştim zaten 3 aylık bir süreçliğine.
looking. China, of course, was a big
Ancak şu an buradayım ve burada fit ve hazır durumdayım. Takıma yardımcı olabilmek için gayet hazır durumdayım ve sadece takım için mücadele verebilmeyi bekliyorum.
decision in my. I don't understand really good these questions. <laughs>
Aslında çok önemli oyuncular da yetişti bildiğiniz gibi Slovakya'da. Burada da oynayan, burada da iyi performans gösteren ve ayrıldıklarında burada ismi iyi hatırlanan, iyi performans göstermiş oyuncularımız da oldu.
I don't know, a lot of Slovakian players played in your team, a lot of important players for national team, and they did well, I think.
Ben de onların yoluna devam etmek istiyorum. Aynı yolda, onların bıraktığı yoldan ben de devam edebilmek istiyorum açıkçası.
Idea, but more important are ideas coach.
Tabii ki benim de aslında fikirlerim var futbol adına ve sizin de bahsettiğiniz gibi formasyonlar adına.
He needs to give to us to understand that this is more important.
Ancak daha önemli olan hocamızın fikirleri, hocamızın bize aktardıkları ve hocamızın bizden istedikleri olacak.
Yeah, I'm midfielder.
Tabii ki sizin de bildiğiniz gibi orta saha oyuncusuyum.
I like playing the midfield or two in the three.
Orta sahada ikili ya da üçlü oynayabiliyorum arkadaşlarımla birlikte. Topa dokunmaktan hoşlanan, gol atmada katkı sağlayabilmek isteyen bir oyuncuyum.
And of course, I like play with the ball, have a lot of touches, and maybe help to scoring some.
Bunu da kariyerimde bolca yapabildim. Umuyorum burada da hocamızın talimatlarıyla birlikte umuyorum bunu da burada devam edeceğim.
Yeah, I'm only here one day.
Henüz aslında bir gün oldu.
Don't have time to speak a lot of with my teammates.
Dolayısıyla takım arkadaşlarımla çok fazla konuşmaya da onlarla çok derin sohbetlere girebilme şansım olmadı maalesef.
I'm just new one, but they give me great welcome and
Çünkü takımın yenisiyim ben bugün. Çünkü yeni geldim. Ama takım arkadaşlarım geldiğim ilk saniyeden itibaren harika bir karşılama yaptılar.
without any problem, I speak with everybody.
Gerçekten hepsi konuşmaya çok açık, iletişime çok açık ve gerçekten yeni birini içlerine çok kolay kabul edebiliyorlar.
I'm open to have conversation, and I am very happy about
Dolayısıyla bu da beni çok mutlu etti. Berat'ın sözleri için çok mutluyum. Ona teşekkür etmek istiyorum bu söylediği sözlerden dolayı.
the words of Berat to me, and I'm also glad, and I want to help all my teammates, and also I am happy to be part of this club
Ben de burada zaten hem orta sahadan takım arkadaşım ve sadece Berat değil diğer takım arkadaşlarımıza da yardımcı olabilirsem ben de kendimi çok mutlu hissederim. Daha önce de bahsettiğim gibi ben bu takımın bir parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. Aslında burayı seçme sebeplerimden bir tanesi de taraftarlarımızdı.
and how I said was one of the reasons why I chose Trabzonspor, because it's very similar
Taraftarlarımızın kulübe duyduğu o aidiyet, o tutkuydu, o aşktı aslında. Napoli'de 11 yıl boyunca benzer şeyleri hissettim.
what I was feeling in Naples for 11 years.
Trabzonspor taraftarları da hem duyduklarım hem izlediklerimden dolayı bana aynı şeyleri hissettirebildiler.
This is something good. Maybe sometimes
Bahsettiğim gibi buraya gelme sebeplerimden bir tanesi de o zaten.
a little bit hard for the football players playing like this, but this is not for football.
Taraftarlarımızın kulübüne duyduğu bu aşk, bu tutku. Dolayısıyla bunun bir parçası olmaktan, bu aşkın bir parçası olabilmekten dolayı ben de mutluyum.
Yes, I think Trabzonspor did great transfer window.
Gerçekten Trabzonspor'un bu transfer sezonunu çok iyi geçirdiğini ve harika bir iş çıkardığını düşünüyorum özellikle başkanımızın.
They bring fantastic players from Turkish league.
Çünkü birçok oyuncu sizin de bahsettiğiniz gibi önemli oyuncular takımımıza katıldı ve bu transfer sezonu Trabzonspor tarafından çok iyi değerlendirildi ve iyi bir iş çıkarılmaya devam ediyor.
Our president did a great job. And the reason is
Bunun sonucunda tabii ki beklentilerde, başarıya yönelik beklentilerde yüksek olacak.
our expectations are very high for this season. I will try
Biz de umuyoruz ki bu beklentilere cevap verebiliriz saha içinde arkadaşlarımızla birlikte.
to be successful.
Evet, hocamızla beraber konuştuk.
Of course, I speak with the coach.
Ancak bahsettiğim gibi henüz ikinci gündeyiz. Daha çok vaktimiz olacak.
Not too much for the details, but we have time.
Şu an sezon öncesi kampındayız.
We are only now in the pre-season.
Bu kampta en önemli olan şey iyi hazırlanabilmek ve sakatlıksız bir dönem geçirebilmek.
Only second day today in the club, and we have time for this.
Biz de buna odaklanmış durumdayız ama hocamızla bu görev hakkında konuşabilmek adına çok vaktimiz olacak zaten.
Now it's important to do it well in pre-season. It's nice to look in the city and see the children and boys with this haircut.
Şehre baktığınızda sizinle aynı saç tarzına sahip olan, aynı saç stilini benimseyen, onun o saçını aynı şekilde kestiren gençleri, çocukları gördüğünüzde tabii ki mutlu olursunuz.
For me, it's one of the symbol of mine, and this haircut is something luck for me, and I will continue until I will play the football with this hairstyle.
Ben de bu şekilde mutlu oluyorum zaten onları görmekten. Bu saç stili bana şans getiren bir saç stili ve dolayısıyla futbol oynadığım süre boyunca bu saç stilini kullanmaya, bu saç stiliyle sokaklarda olmaya, sahalarda olmaya devam edeceğim.
And of course, I am here to help my teammates, and now
Takım arkadaşlarıma yardımcı olmak için geldim aslında, daha önce de söylediğim gibi. Uluslararası çapta oynadığım maçları düşündüğümüzde ve tecrübelerimi düşündüğünüzde ben onlara yardımcı olabilmek, bu tecrübelerimi onlarla paylaşabilmek ve kariyerlerinde ufak bir dokunuş yapabilmek istiyorum.
Futbolcu için çok önemlidir planlama yapabilmek ve futbolcu için maç hazırlığı çok önemlidir. Bu konuda ben de onlara bütün geçmişimle, bütün tecrübelerimle birlikte yardımcı olabilmek için buradayım.
Yes, I remember this game.
O maçı aslında tam olarak hatırlıyorum ama 11'de başlamamıştım diye hatırlıyorum. Sonradan oyuna girdim diye hatırlıyorum o maçta. Ve o maçı aslında yeni stadyumumuzda değil eski stadyumumuzda oynamıştık. Şu an Trabzonspor'un sahip olduğu harika bir stat ve o stadın yarattığı harika bir atmosfer var. Ben de o statta oynayabilmeyi dört gözle bekliyorum. En kısa zamanda oynayabilmek istiyorum o statta. Napoli ile alakalı olarak Napoli ile şampiyonluk duygusunu maalesef yaşayamadım. Hep şampiyonluk mücadelesi verdik ama o duygu eksik kaldı. Umuyorum o eksik kalan şampiyonluk duygusunu da Trabzonspor'la beraber yaşayacağım.
Will be fantastic.
Gerçekten bu bahsettiğiniz harika olurdu. O duyguyu yaşamak isterim tabii ki ve burada şampiyonluk kazanırsam belki futbolu bile bırakabilirim aslında. İşin şakası bir yana bu başarının bir parçası olabilmek beni de çok mutlu eder. Gerçekten fantastik bir duygu olurdu. Ama bu tabii ki şampiyonluk kazanabilmek kolay olmayacak. Önümüzde uzun ve zorlu bir yol var. Ama bu yolda hep beraber başarabileceğimizi umuyorum ben açıkçası. Trabzon'a dönebilmeyi, en kısa zamanda tekrar o aşkı ve o duyguları hissedebilmeyi dört gözle bekliyorum açıkçası. Ve umuyorum da taraftarlara forma satış elçisi olarak da forma satışlarında iyi gittiğini ve iyi durumda olduğunu umuyorum. Yakında görüşmek üzere.